Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Ee, küresel piyasalara bakacak olursak Uzak Doğu tarafında genel olarak olumlu kapanışlar söz konusu. Ee, A B D'de dün satış baskısı vardı. Vadelileri şu an çok hafif arttı diyebiliriz. Avrupa tarafında da e, satışlar vardı. D A X'ın liderliğinde şu an vadelileri yatay, hafif eksi seviyesinde işlemlerini sürdürmekte. Bizim piyasamıza dönecek olursak endeks dört bin yedi yüz seksen üç seviyesinde kapanış gerçekleştirdi. dört bin sekiz yüzün de altına sarktık. Burada takip edeceğimiz destek noktası dört bin yedi yüz otuz beş seviyesi değerli izleyiciler. Bu noktayı e, üzerinde tutunması durumunda yeniden tepki alımlarının geleceğini düşünüyoruz. dört bin dokuz yüz arkasından beş bin seviyesini takip edeceğiz. Ama bu nokta kırılırsa satış baskısı hızlanacaktır. Kademeli olarak o zaman e, dört bin altı yüz ve dört bin beş yüz seviyesi destek noktası olarak takip edilecektir. Bugün ben lafı çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü çok fazla e, bilanço geldi. E, çok fazla haber var. E, şimdi ben sözü Burak'a aktarayım. Burak hoş geldin.
Günaydın, iyi sabahlar. Şimdi e, öncelikle bankalarla başlayalım. E, en sıcağından başlayalım. Garanti Bankası biraz önce geldi sonuçları. E, on beş milyar yedi yüz otuz beş milyon T L kar açıkladı Garanti Bankası ilk çeyrekte. Beklenti on üç milyar yüz otuz beş milyon liraydı. Yani beklentinin oldukça üzerinde bir karlılık var bu dönemde. E, şirketin de bankanın da yıllık karı da yüzde doksan iki oranında artmış oldu. E, rakamsal bazda ve yüzde otuz dokuz oranında öz kaynak getirisi var. Alarak bu konuda Garanti Bankası konusunda rakamların oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Akbank'a geçtiğimizde on milyar yedi yüz on bir milyon T L kar var. Beklenti on milyar yedi yüz yetmiş yedi milyon T L düzeyindeydi. Bankanın karı beklentiler dahilinde geldi. Banka yıllık bazda karını yüzde otuz üç oranında arttırmış oldu. Şimdi buradan Aselsan'a geçelim. E, Aselsan tarafında e, iki milyar iki yüz altmış yedi milyon T L kar olduğunu görüyoruz. E, şirketin karı e, beklentinin yüzde elli bir üzerinde açıklandı. bir buçuk milyar T L üzerinde beklenti vardı. E, karlılık operasyonel performansının iyi olmasından kaynaklanıyor. Bir de vergi geliri var. Onun da bir etkisi var karlılık üzerinde. E, baktığımızda ciro büyümesi gayet iyi. E, şirketin bu dönemde borçluluk oranları bir miktar artmış ama yöneti-, yönetilebilir düzeyde. Zaten çeyreklik bazı dalgalanmalar olur. E, önemli olan yıl sonu, tüm yılı görmektir Aselsan'da. Açıkçası bilançonun iyi olduğunu söyleyebilirim.
E, beklentiler dahil, yani iki bin yirmi üç beklentileri de yüzde kırk üzerinde ciro büyümesi, yüzde yirmi dört üzerinde de bir FAVÖK marjı, onu da koruyorlar. Şimdi, e, gecenin, e, en iyi bilançosuna geçelim. Türk Traktör, e, bir nokta dört milyar T L kar açıkladı. E, konsensus yüzde yirmi beş üzerinde kar açıkladı. E, yıllık bazda da şirket karın yüzde yüz doksan üç oranında arttı. E, burada tabii operasyon performansının çok iyi olmasından kaynaklı, e, net karda da beklentinin üzerinde bir seyir var. E, ayrıca yıllık bazda da trendler oldukça iyi gidiyor. E, şirket cirosu yüzde yüz kırk arttırdı bu dönemde ve yüzde yirmi sekiz oranında da satış hacmi arttırdı. Yani yüzde yüzün üzerinde bir, e, fiyat artışı diyelim yıllık bazda ortalama traktör satışlarında. Bu da tabii e, FAVÖK marjında çok olumlu etkilemiş gözüküyor. E, ayrıca bu dönemde şirketin net nakdi de çok kuvvetli. E, o tarafta iyi nakit yaratımı gerçekleşmiş. E, Türk Traktör'ü beğenmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz Türk Traktör bizim en beğendiğimiz altı şirket arasında yer alan şirketlerden bir tanesi. Şimdi, e, yine çok önemli bir haber. Alarko beklenen temettü haberini açıkladı. otuz üç kuruşluk bir temettü dağıtıyor olacak hisse başına ve, e, otuz bir Ma-, bir Mayıs'ta dağıtıyor olacak temettüyü. yirmi dokuz Mayıs'ta genel kurul var. Onaylandı, otuz bir Mayıs'ta dağıtacak. Temettü verimliliği, e, binde beş, e, olarak gerçekleşecek dünkü kapanışlar itibariyle. E, Isuzu Romanya'daki iştirak üzerinden yirmi altı adet elektrikli otobüs satış sözleşmesi imzaladı. Bu yılın Ekim ayında tamamlayacaklar bu, e, süreci. E, bir diğer haber TOGG ve Anadolu, e, Holding ile ilgili, Akol ile ilgili. E, burada biliyorsunuz TOGG, e, Akol'ün iştiraklerinden bir tanesi, e, Akol'e iştirak ediyor TOGG ve, e, burada, e, Farasis Enerji ile birlikte, e, bir, e, depolama enerji, depolama teknoloji batarya geliştirme üretim kampüsünün inşaatına başladılar. Burada yüzde elli elli ortaklık olacak. TOGG'la ve Farasis ikisi birlikte yüzde elli elli ortak olacaklar ve buradaki, e, bu tesis, e, kampüste batarya geliştirme ve üretim faaliyetleri gerçekleştirecek. Bu, e, önemli bir haber. Orta vade için, TOGG için önemli bir haber. TOGG'un, e, ser-, hissedarlarından Anadolu Grubu için de önemli bir haber. Orta vade için ama kısa vadeli değil. E, onu da eklemek istedim sizlere ve, e, Türk Hava Yolları ile ilgili de önemli bir haber var. Emlak Konut'la birlikte, e, Arnavutköy'de sahip oldukları bir arazi var ve orada bir gayrimenkul geliştirme projesi düşünüyorlar. üç nokta altı milyon metrekarelik bir arazi üzerinde Arnavutköy'de ve on dört bin konut yapılması planlanıyor bu te-, e, bu arazi üzerine ve üç bin adedinin de Türk Hava Yolları ve iştiraklerin çalışanlarına satılmak üzere kurayla, e, Dağıtılacak bunlar. E, bu Türk Hava Yolları ve Emlak Konut'un ortak projesi olacak. Oldukça da büyük bir proje gibi gözüküyor. Son haberde Özak Y ile ilgili. E, Özak Y Y Kemer'de bir arazi satın aldı. Yaklaşık iki yüz doksan dört bin metrekarelik e, Club Med Kemer Tatil Köyü'nü satın aldılar aslında. Ne kadara satın aldılar? Yaklaşık altı yüz altmış sekiz milyon T L'ye satın aldılar. E, bunu da e, eklemek isterim. Şirket içinde, bilançosu içinde de önemli bir tutara tekabül ediyor. E, diyerek ben de sözleri bu, bugün tamamlayayım. Bugün gayet yoğun bir gün. E, o yüzden kusura bakmayın, biraz fazla uzun sürdü.
Evet Burak, gayet de iyi özetledin. Ee, bu kadar haberi, bu kadar finansalı teşekkür ediyoruz. Şimdi istersen sorularımıza başlayalım.
Evet.
Ee, Karsan'la e, güne başlayalım.
Tabii. E, şimdi Karsan e, iyi sonuçlar açıkladı aslında dördüncü ilk çeyrekte. E, hatta ilk açıklanan şirketlerden bir tanesiydi. E, şimdi önümüzdeki dönemde bu performansın devamlılığı gerekiyor. Daha iyi performans göstermesi için şirketin. Renault Megane projesi var şirkette. İşte çeşitli elektrikli otobüs e, ihracatları var vesaire. Bunların e, önümüzdeki süreçte şirketin finansal etkisi beklenir.
Evet, e, Yataş, Mavi ve e, İş Menkul. Zaten <laughs> bunların ikisi bizim öneri listemizde bulunuyor.
Evet. Evet.
E, Mavi'yi de yanına katalım.
Tabii Yataş'la ilgili en son bir güncelleme raporu yazdık. Yataş'ı beğeniyoruz. Oradaki hedef değerimizi de yükselttik. elli liranın üzerine çıkarttık. Ee, oradaki e, neden beğeniyoruz? Çünkü e, yatak talebi, işte mobilya talebi Türkiye'de çok büyüyen bir sektör ve Yataş da bunun öncü şirketlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Öte yandan ihracat pazarlarında Avrupa, Rusya, Amerika gibi pazarlarda da Yataş bundan sonraki süreçte daha da aktif olacak. E, buna ek olarak zaten maliyetler tarafında da şimdi ana maliyet kalemleri ne? İşte sünger, sunta gibi, kumaş gibi maliyetler ve bunların fiyatlarında da bir miktar geri çekilme var son dönemde. Tabii şirketin maliyet yapısı da düzeliyor. Daha rahatlıyor daha doğrusu. Tüm bunların ışığında tüm bu e, paketi aslında iki bin yirmi üç beklentilerimizde yaklaşık üç buçuk e, FAVÖK çarpanına satın alabiliyorsunuz. O yüzden oldukça e, cazip olduğunu düşünüyoruz Yataş'ın. İşmenkul tarafında da İşmenkul'ü beğenmeye devam ediyoruz. Çünkü e, orada İşmenkul'ün çeşitli e, gelir yaratan kolları var. İşte kurumsal finans var, hazine gelirleri var, piyasadaki işte işlem komisyonlarının elde ettikleri gelirler var ve bunları çok sağlıklı bir şekilde şirket büyütmeyi sürdürüyor. Pazar lideri olarak bunu da daha da önümüzdeki süreçte büyüteceğini düşünüyoruz açıkçası. E, mavi tarafında da açıkçası izleme listemizde değil ama o da büyüyen bir şirket, e, hızlı büyüyen bir şirket. Özellikle Türkiye'de e, hem online satışlar hem mağaza satışlarında çok ciddi bir ivme yakaladılar. E, oradaki büyüme trendleri bu senede devam edecek e, gibi gözüküyor. Yurt dışı tarafı tabii biraz daha dalgalı ama toplam kompozisyon içerisinde yurt dışının payı işte yüzde on beş yirmi bandında, esas pay zaten Türkiye'den geliyor. Türkiye'de de hani hepimiz biliyoruz nüfus genç, yani Mavi de zaten genç nüfusa hitap ediyor ağırlıkla. O yüzden e, Mavi'nin önümüzdeki süreçte büyümesini sürdürmesini beklemek yanlış olmaz diyebilirim.
Evet, e, Ereğli için buralar uzun vadede için e, alım fırsatı mı yoksa biraz daha bekleyelim mi? E, uzun vade için e, buraların alım fırsatı olduğunu düşünüyoruz. Neden? Şöyle baktığımızda zaten H R C fiyatları kabaca iki çeyrektir düşmeye devam ediyor. E, önümüzdeki biliyorsunuz ki bu süreçte, e, içinde bulunduğumuz bu süreçte E, piyasa olarak zaten endeks olarak kötü günler geçiriyoruz. E, bunun dışında ayrıca e, biliyorsunuz yaşanan bir deprem felaketi var. Bunun ardından e, İskenderun Demir bunun tamamıyla konsolide ettiği şirketlerden bir tanesi. Ereğli'nin ve yüzde yüz konsolide olan şirketlerden bir tanesi. Burada bir fırınla ilgili e, açıklamalar vardı ki onu e, daha sonra e, tamamen deprem seviyesinden depremden önceki seviyeye ulaştığını e, dün veya öbürsü gün açıklama yaptılar. E, bu olumluydu. Önümüzdeki süreçte orta uzun vade için parça parça bu noktalardan alım yapmakta fayda var diye e, düşünüyoruz. Uzun vadeli portföylerde e, bu noktalarda maliyet yapanların çok fazla e, canının sıkılacağını düşünmüyoruz. Ayrıca unutmayalım ki bir de ArcelorMittal'in satışları vardı. Çok yüklü miktarda. E, bu da tabii ki hisse performansı üzerinde baskı yarattı. Örneğin bu satışlar olmasaydı belki yüzde on on beş yukarıda olabilecekti ama e, bu satışlar da tabii ki hisse performansını e, çok ciddi şekilde etkiledi diyebiliriz. Ama orta uzun vade için bu noktaların parça parça alım yaparak e, portföyümüzde bulunması gerektiğini düşünüyorum. E, bunun dışında Burak, şimdi gelen Türk Traktör bilançosu çok iyi geldiğini söyledin ki gelen rakamlarda gerçekten öyle. İzleyicilerimize soruyor, bu gelen bilanço ile beraber çok ciddi ucuz kalmadı mı? E, bununla ilgili yorumun nedir? Arkasından da bir de Ford'u değerlendirelim istersen.
Zaten bizim hedef değerimiz Türk Traktör'de sekiz yüz kırk üç lira. Ee, zaten ona göre de hani bir upside potansiyeli var. Ki zaten böyle bir bilanço, bu trend devam ederse e, bu şirketin piyasa değeri kabaca işte yirmi dokuz milyar T L düzeyinde ama bu şirket her çeyrek böyle bir buçuk milyar T L kar elde etmeye devam ederse tabii aslında bu trendde çok ucuz kaldığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü şöyle düşünelim, aslında traktör e, ana bir ihtiyacı karşılıyor. Tarım, geleceğin sektörü, hep konuşuyoruz. E, tarım traktör olmadan olmaz zaten. O da zaten Türkiye'deki pazar payını, yani satılan traktörün bir tanesi, iki traktör satıyorsa bir tanesi Türk traktörü zaten pazardaki. O yüzden e, hem çok güçlü konumu var, hem yurt dışı pazarlarda İtalyan ortağı C N H'le birlikte hakikaten çok iyi işler yapıyorlar. O yüzden e, Türk Traktörü biz e, hakikaten de ucuz bulduğumuz şirketlerden bir tanesi. Önümüzdeki dönemde yüksek potansiyeli olduğunu düşünüyoruz. E, Ford tarafında da aslında orada da benzer bir hikaye var. Çünkü Ford da biliyorsunuz Romanya'yı satın aldı. Toplam Ford e, evrenin içerisinde, Ford Motor Company evrenin içerisinde hakikaten çok büyük bir yere ulaştılar. Yani Avrupa'da satılan Ford ticari araçların yüz araç satılıyorsa yetmiş beşi Ford Türkiye'den çıkıyor. Türkiye artı Romanya'dan çıkıyor. Bu çok büyük bir rakam. Yani Ford'un ne kadar büyük olduğunu anlamamız açısından ifade etmek istedim. Ee, önümüzdeki dönemde Romanya'daki işte transit yatırımları, oradaki kapasite artırımlarıyla birlikte de e, Ford'un geçen sene sonundaki kapasitesi işte dört yüz elli, yani Romanya almadan önceki dört yüz elli bin ise o civardaydı. dokuz yüz bine çıkacak önümüzdeki birkaç yıl içerisinde. Hakikaten de çok büyük bir e, büyüme trendi, e, büyük bir e, yol haritası var Ford'un önünde de. O yüzden e, Ford'u da orta vade için beğenmek yanlış olmaz.
Evet, e, Tüpraş'la devam edelim. E, Tüpraş'ın arkasından Şişecam ve Enerjisa'yı merak ediyorlar.
E, Tüpraş'ın bilançosunu bu hafta içerisinde bekliyoruz. E, oradaki finansallar tarafında da e, yani çok fena olmayan bir finansal seti göreceğiz. Yıllık bazda kıyaslamak lazım. Yani geçen sene sonundaki performans farklıydı. E, yıllık olarak geçen sene ilk çeyreğine göre performansı yine iyi gelecektir. E, sonrasında da Nisan ayındaki e, aylık datayı da gördükten sonra daha detaylı yorum yapalım. Biz Tüpraş'ı beğeniyoruz. Sonuçta e, çok büyük bir şirket, e, potansiyel vaden bir şirket. Diğer şirket Karsan mıydı?
Yok, Şişecam ve Enerjisa.
Şişecam. Tamam. Şişecam'a hızlıca bakayım. Şişecam'ın yıllık karında düşüş bekleniyor bu arada. E, onu ifade edeyim sizlere. E, o yüzden hani bu çeyreğin kağıdı değil. Onu söyleyeyim. Kısa vade yatırım yapmak isteyen e, yatırımcılar için. E, belki daha orta vadeli olur ama kısa vadede biraz daha geride kalabilir. E, ötekisi Enerjisa'dı değil mi?
Enerjisa doğrudur.
Heh, tamam. E, Enerjisa'da da sekiz yüz yetmiş üç milyon T L kar bekleniyor. Yıllık bazda orada karda yüzde, yani yüzde üç yüz civarında bir artış bekleniyor. E, böyle gelirse tabii e, hisse performansı iyi olabilir. O tarafta da zaten hani temel hikaye devam ediyor. Sonuçta bu şirket yani bir bono yatırımı gibi düşünmek lazım. Çünkü e, iş modelleri de zaten bunu gerektiriyor, e, dağıtım sektöründeki işlerin. E, onu da orta vadeli beğenmeye beğeniyoruz diyebilirim.
Evet, e, değerli izleyiciler, bizim on iki aylık endeks hedefimiz Tera Yatırım olarak yedi bin seviyesi. E, BIST yüz endeksi için konuşmak gerekirse. E, bunun dışında e, Hektaş'la ilgili görüşlerini de merak ediyorlar Burak. Onu da cevaplayalım istersen.
Evet. E, Hektaş tarafında dördüncü çeyrek finansalları e, yıllık bazda baktığımda e, iyi geldi. Yani çok kötü gelmedi açıkçası. E, şey tarafında ise e, şu anda ama neredeyse finansalları, şu anki hisse fiyatı iyi finansalları fiyatlamış durumda diyebilirim. Bundan sonra daha iyi bir hisse performans görmek için şirketin finansal performansı çok daha ciddi artması gerekiyor.
Teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler. Ee, yarın yine aynı saatte karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese güzel bir seans, iyi bir e, gün diliyorum. Görüşmek üzere.
İyi günler, görüşmek üzere.